Merhabalar, bugün sizlerle birlikte e, çalışmamız koruyucu ışıkları kullanmak. Enerji kalkanlarla çevrelenmek. Bunun için niyet etmemiz lazım. Yaşadığımız olaylardan sonra buna ihtiyacımız var. Pembe ışık saplantılı insanlarla birlikte sevgiyi sizden alanlara, sevgiyi enerjisini göndermek için, sevgiyi üzerimizde daha çok kalmasını sağlamak için pembe ışığı tercih edebilirsiniz. Yeşil ışık vücudunuzda herhangi bir dengesizlik varsa, iyileşmek istiyorsanız bunu kullanabilirsiniz. Gökkuşağı, tüm bu renklerden yararlanarak üstünüze aktığını hissedebilirsiniz. Bu da sizi iyileştirecektir ve dengeleyecektir. Bunları deneyin, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.